Şimdi adamın birisi Almanya'da kimya mühendisi okumuş, Türkiye'de kimya mühendisi okumuş falan filan. Havası yüz doksan. <laughs> Patlayacak. Ben kimya mühendisi okudum iki tane. Çok güzel ürünler üretiyoruz. Ne üretiyorsun? Sıvı ürünlere doğal koruyucu üretiyoruz. Analiz raporları var mı? Bana verebilir misin? Ya analiz raporuna ne gerek var? Yok dedim. Görmem lazım. Ya biz onu üretmiyoruz. Almanya'dan getiriyoruz. O kadar bizim tesisimiz yok bizim. Fabrikamız yok. Biz distribütörüz. Ne oldu? Kimya mühendisi olmuştun. Başka ne ürünü vardı? Alkali mineral. Nedir bu alkali mineral dedim. Sen daha iyi bilirsin. Ben dedim bilmiyorum. Sen, sen söyle hadi. Ben bilmiyorum. Himalaya tuzu, su. Şişenin içerisine koyuyor yirmi beş gram Himalaya tuzu. Aha, Himalaya tuzu. Koyuyor şişenin içine. Bu tabi büyük. <laughs> elli gram. Koyuyor, üstüne su dolduruyor. yüzde yirmi beşi olunca onu şişeliyor, satıyor. Tuzlu su, alkali mineral. Kaç liraya satıyor biliyor musun? on dolar. Maliyeti kaç lira biliyor musunuz? yirmi kuruş. Ha şişesi tabii o, o fazla pahalı. bir lira. bir lira, etiketi iki lira diyelim. iki liralık bir ürünü kaç liraya satıyor? on dolara. Kalkmış bana diyor ki senin kaç tane ürünü var, ne işe yarıyor? Senin kaç tane ürünü vardı? Alkali mineral, tuzlu su. Etken maddesi yirmi kuruş. on dolara satıyor. Diyecektim ki ben utanırım onu o fiyata satmaya. Satsam satsam etiketi şişesi şu kadar para yaptığı için altı lira yedi lira satılabilir. Ama vatandaşa söylerim kendi yapsın evde. Koyuyorsun bir bardağa yüzde yirmi beş, yirmi beş gramı yüz milime. Yani bir litreye iki yüz elli gram koyuyor, tuz koyuyorsun. Himalaya tuzu eriyor. İşte sana alkali mineral. Bunu satmanı yani bir litre kaça mal olur o zaman? Ee, kaç lira para kazanıyor? yüz dolar. sekiz yüz lira. Maliyeti kaç lira? Tövbe estağfurullah. Kalkmış bana diyor ki ben kimya mühendisi. Okusa ne olacak? Adam olamamışsın. Adam olmak ayrı. Profesör doktor. Bir tane de profesör doktor var.
Saşe yapmış zayıflamak için. İçine bitkinin tozunu koymuş. yetmiş gram toplam toz. yetmiş kuruş maliyeti. Sadece kutusu para. <laughs> iki yüz elli beş lira kutusu. Ya ben bunun içine ekstrak koyuyorum. Ekstrak. Kilosu beş yüz lira, altı yüz lira. kırk liraya satıyorum. Zarar mı ediyorum? Yok. Enayi de değiliz yani, Kayseriliyiz. Kar ediyorum ama fahiş fiyata satmıyorum. yetmiş kuruşa mal ettiğin saşeyi iki yüz elli beş lira, bir de diyor ki indirim yaptık. Kimi kandırıyor? O da profesör doktor ha. La ilahe illallah.